Burada diyorsun ki zaafını sikerim şöyle böyle.
Ya saçmalama, arkadaş mı olunur?
İşte diyorum o kız buradaki kızlara benzemez. Sana demedim.
Ya kanka neyi benzemez ya, ego kasıntı bir şey ya.
Ya oğlum ne alaka ya?
Ya ego abi, tamamen ego konuşmasını gördüm.
Lan yok ego değil ya.
Yok diyor sizleri tanımadım, siz yapıyorsunuz.
Mal mısın amına koyayım?
Lan dedim ne alaka amına koyayım, sen kimsin ki? Hangi zatsın amına koyayım bu
Ama bir şey diyeceğim, sen ne biçim konuşuyorsun oğlum? Ben sana söylemişim zaten amına koyayım.
Bak senin gittin bu Can'la da kavga ettim. Selin'i sen söyledin. Benim zaafımı sen söyledin diye bana saldı orospu çocuğu. Ben sana Selin'i söyledim mi?
Gördün mü?
Yok yok. Hiçbir yerine ekli değil benden bana.
Tamam, ben sana Selin olduğunu söyledim mi?
Hayır. Hiçbir şey söylemedi.
Yok kardeşim, hani Nirvana'nın anasını sikeceğim zaten. O elime düştü, o yarrağıydı, o ayrı bir şey de. Hani senin yaptığın muhabbet saçma yani dostum, anladın mı?
Ya gerizekalı, gittim odasına, kız kendisi gerizekalı gerizekalı tripte.
Yok dostum, hani öyle şey yapma da amına koyayım. Ben sana bir şey diyorum, sen hala yok zaafına şöyle böyle. Lan oğlum
Kanka yanlış ama böyle zaaf mı olur amına koyayım ya? Sen harbi düşmüşsün ya. Harbi düşmüş bu.
ayıp ediyorsun ama ha kardeş, harbiden amına koyayım.
Bir daha ayıp ediyorsun dersin, yemeğim giderim küfür ederim.
Ona mı? Selin'e mi?
Dostum.
Bence o kadar yemez ya.
E az önce ettim.
Yok o kadar yemez ya.
Odadan düştü falan hatta.
İlla gel beni kaşı diyorsun ha.
Gitti bak oda sahibi Nehir'e gitti, dedi ki odadan at odadan at, atmadı. Ben dedim yalvar. Yalvar atmayacak dedim. Çünkü Nehir'in bende bir şeyleri vardı. Öyle kolay mı?
Sen Nehir'i nereden tanıyorsun?
Ya,
Ya neyse konuyu saptırmayın da ayıp ettin kardeşim, ciddiyim hani.
ya ayıp mı etmedim. Gerizekalı Nehir hakkında kötü bir yorum yaptı, ona ben.
Hani bak gerçekten bir şeylere güvenip bir şeyler söylüyoruz size amca.
Lan gerizekalı, senin hakkında bir şey demedim ya. Canman geçmedi arada ya.
Hani
Dostum
Sordum ya.
gerçekten bak amına koyayım ağlayacağım şimdi ya.
Ağlayacağım mı? Oğlum lan yarın yapmazsan sen
ya salak orospu. Salak orospu çocuğu. Bırak.
pembe kimlik versinler sana.
Oğlum ne gülüyorsun, sikeceğim şimdi Allah'ını ha.
Ya siktir amına kodum şimdi.
Yaptığın ayıp oğlum, boş konuşuyorsun ya.
İki tane kayıt al.
Ya siktir git kayıt al ya amına koyayım ya.
Ya orospu çocuğu.
Puh, amına koydum o kızı, şu kaydı kapatayım dur. <laughs>